Diğer salona geçelim. Sizlere göstermek istediğim şey...
Çok güzel ya.
İşte bu güzel eser. Bu eser Antik Roma'nın en büyük gizemlerinden biri. Efsaneye göre bir gladyatöre aitmiş. Titus Maximus'a.
Bu değerli parça onun eline nasıl geçmiş peki?
Öğretmenim, a, e, en güzel kısmını atladınız ama öğretmenim. <laughs> Yani.
Ya öyle mi Bay Weldon? Arkadaşlarına anlatmak ister misin?
Hadi.
Tam bir ezik.
Pekala. Şey, e, gizemli Gizemler blogunda okuduğuma göre Titus Maximus bambaşka bir diyarda insanüstü beceriler kazandığından ve kötüleri böyle yendiğinden söz eder. Dünyaya dönerken de yeni savaşçılar bulmak için bu değerli parçayı getirmiş. Seçilmişler için. Nice mücadeleler için.
Bana uyar. Gladyatör olmak isterim.
Bay Moretti, Bay Weldon bir parça abarttı. Zira bu değerli parça başka bir şekilde bize ulaştı. Gizemli on iki kenardan söz ediyorum. Beni takip edin lütfen. Sizlere çok ama çok ilginç bir şey göstermek istiyorum. Toga kostümlü balolar hakkında bir şeyler de kaparsınız.
Güzel turist tuzağı.
Dediğin o blogu okumuyor.
Evet, evet, bana da öyle geldi.
Lambası satıyorlardır.
Hı hı. Ama yani seçilmiş kişiler bizsek bence altından kalkabiliriz.
Bir dinlesene.
Peki.
Bak.
Tamam, belki de <laughs> gladyatör olamayız belki ama sonuçta karatede oldukça iyiyiz.
O da senin gibi Evet dostum.
Gladyatör mü dedin?
Neyse boş verin.
Evet.
Evet, doğru.
Tahmin etmiştim.
Ve sembolik anlamları da var.
Bunu nasıl yaptılar ki?
Haklısın. Çok süper olurdu değil mi? Seçilmiş olsa keşke.
Şaka mısınız siz? Hadi ama sen futbol takımına su taşıyorsun. Hem birileri kahraman bulmak istese listenin sonunda yer alırdın.
Duydun mu? Listede varmışım.
Sen ona bakma. Hadi gel.
Yani listede var mıyım?